Benim ismim Ahmet Güneş. Kendim ismim Ahmet Güneş. Tokatlıyım da ben bu E Y T ile ilgili sabah yine e, şey, Bakan Bey de diyordu. Bugün nerede aşağı. Şimdi bu E Y T benim seksen dokuz ya girişim var. Ben E Y T'ye göre emekli oluyorum. Ben nasıl emekli olacağım? E Y T E Y T diyorlar. Benim yani şey parça parça giriş yapmış. Bilmem e, on gün beş gün giriş çıkış yapmış. Biz bunu devlete de bildirdik. Herhangi bir sonuç da alamadık. Alamıyoruz da. He, zamlar konusu. Zamlar e, günden güne zam. Her gün yani e, temel gıdaya yirmi dört saat zam yani. Sabah zam, akşam zam, Haziran'da şu olacak, bu zam bu olacak. Yani e, yani iktidar da aynı ağzı konuşuyor. Muhalefet de yani muhalefet de daha önce bu yani memleketin başındaydı. Geldi gitti. Bunlar da iktidardalar. Yani halk olarak herkes şikayetçi yani bu zamlardan. İşsizlik keza düşsen. Yani her bu Suriyeliler, pardon çok özür diliyorum. Suriyeliler yani tamamen başımıza. Afganistan'a tamamen yani e, Türk milleti tamamen bıktı. Türk milleti geniyle oynadılar. Türklüğüyle oynadılar. Vallahi de billahi de Suriyelilerden razı değilim, billahi de değilim. Afganistan'da, Pakistan'da yabancıların hiçbirine razı değilim. Nedir ya bu? Yani iş, her tarafa gidiyoruz Suriyeli, her tarafa gidiyoruz İsrail, Pakistanlı, her tarafa gidiyoruz yabancı. E, bize gidince iyi, işverene, e, Türk milletine, ben Türk'üm. E, Türk milleti diyor ki sigortasız çalışma, susu busu çalışma diyor. Ama Arap para gelince, Suriyeli gelince ne sigortası var? Yeme içme ya bedava çalışıyor. İşveren de diyor ki ben diyor e, bunu diyor çalıştırmak istemiyorum ama diyor zorla diyor çalıştırıyor diyor bana diyor. E, bu adalet mi yani bu? Ha, ha, halk da şikayetçi. Türk milleti bundan şikayetçi. Ama zamlardan da gerçekten şikayetçi yani. E, yani ev tutamıyoruz. Yani kiramızı kavuşturamıyoruz. Ya ekonomi de iyi değil. İyiye gitmiyor. Gitmeyecek de. Gitmeyeceğini de biliyorum. Ha yani genel bakıldığı zaman şuradaki halkın hepsi sorun. yirmi derse sorun. E, ya diyor ki iktidardan memnun değilim ama arkası döndüm on, on adım gitti mi ya ben yine diyor Tayyip'e vereceğim diyor. AK Parti'ye vereceğim diyor. Ondan başka lider var diyor. AK Parti'den başka lider var diyor. İşte yirmi sene böyle geldi. İşte ha, halen diyor bak bunu vallahi samimiyetim. Halen diyor, ben de dahil içine. Diyor ki AK Parti'ye yani vereceğim diyor. Yani vereceğiz diyor. Ben de diyorum AK Parti'ye vereceğim. Yine vereceğim. Tayyip'e diyorum işte itiraf ediyorum.
Verecek misiniz?
Vereceğim. Herkes böyle diyor abicim. He, ben açık açık diyorum. Yani şş, bunu.
Hem krizden
Ya buradakilerin hepsi diyor abicim bak. Döndüğü zaman herkes böyle. Ben bunu halkın içine duyuyorum yani.
Partiye vereceğim diyorsun, daha memnun.
Abi bunu diyorlar işte.
Git geç geç bakayım kim AK Parti'ye veriyor?
Hepiniz diyorsunuz.
Aç aç.
İşte
Biz
hem açım
emek, emekler
emekliler aç.
diyor, hem açım diyor.
hala vereceğim diyorsun.
Bir kuruşumu vermem. Açız açız. Yeter ya yeter.
Ya abla öyle diyorsun da veriyorsun elle
Yani güzel konuşma yaptın, sonunu getiremedin.
Deme. Ya git, ben Atatürkçüyüm ya. Ben neyi vereceğim ya?
Sandığa gittiğin zaman
Beni sinirlendirme. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin layık bir ülke, devlet olduğuna inanıyorum. Bunlar gidecek. Ben Atatürkçüyüm. Ben sosyal demokratım. yirmi dört yıl Devlete hizmet etmişim kızım. Yakıtım olmuş dokuz yüz lira. Açız aç aç. Aç açız yavrum. Allah sonumuzu iyi getirsin. Bak bu kadar halk var. Görsün millet çöplükten topluyor. Lütfen. İyi bir şey yok. Hangi kalan yavrum? Tamam ben izleyeceğim. Allah'a emanet olun.
İnan çöpten topluyorlar. Çöpten topluyor halkım. Yazık o halka. O halkımıza yazık ki bu Ulu Atatürk güzel cumhuriyetini kurmuş. İstanbul'u satmışlar mı? İstanbul'u almış. Samsun'dan çıkmış, Samsun'u kurtarmış. İyi bu yeter geri, bu saltanat yeter, bu padişah saltanatı değil. Yeter, yeter, yeter. Atatürkçü yok, Atatürk'ün Halk Partisi'ni istiyoruz. Bu kadar. Saygılar sunuyorum.
Abi siz memnun değilsiniz.
Evet.
Neden AK Parti'ye oy vereceksiniz?
Ya ablacığım herkes bunu diyor yani Türkiye diyor. Ben diyor yani vereceğim diyor.
Ya ben de AK Partiliydim ama vermiyorum.
Vallahi ben bunu sa ha, saygı duyuyorum abi ben ona anlamıyorum.
Vermeyeceğim artık. Hani
Doğrudur abi. Yani ben halk bunu diyor yani genel diyor yani. Vallahi bunu Türkiye hani böyle diyor. Bak diyorlar ki Türkiye'de diyor lider mi var diyorlar. Lider yok diyorlar. Lider çıkardır verelim diyorlar. Ben onu diyorum. Tayyip'in ya benim umudum yok ama Türk halkı da böyle diyor.
Muhalefetten umudunuz yok mu şu an?
Diyor ki biz diyor muhalefete altılı masada diyor umudumuz yok diyor. Yani. Halk bunu diyor ya. Yani kamu araştırması biz de izliyor. Biz de izliyor.
Yok.
Ben bunu diyorum.
Hiçbiri yok, hiçbiri yok.
Ben, ben yalan demiyorum. Ben samimi diyorum.
Hiçbiri yok.
Vallahi diyorum. Bak altılı masada kimse. Bak ben şey, ben Demokrat Partiliyim. Ben Demokrat Parti'nin üyesi, delegesiyim. Ben Tokat Turhal'da gençlik kolları yani yönetimdeyim. Benim üyelik delegelik şeyim var, kartım var. Benim siyasi kimliğim var ya. Benim T C kimliğim var, siyasi kimliğim de var. Ben itiraf etmiyorum ben.
Demokrat Partilisiniz ama AK Parti'yi mi destek?
Aynı öyle. Destekliyorum, vereceğim. Ben mert ve delikanlı Anadolu çocuğu gibi diyorum ben.
AK Parti'yi destekliyorum diyorsun. Nasıl iş bu ya? Ya hem açım diyorsun hem AK Parti'yi destekliyorsun ya.
Lan abi.
Ne etti?
etmiyor abi, diyor ki Suriyeliler yüzünden işten çıkarıldım diyor.
Ediyor ya işte. Geçinemiyorum. Emekli var ya.
Tamam.
Abi yirmi senedir niye
Emekli bak
Ben mi getirdim Suriyeliyi?
veriyorsun? Elini ayağını öptüm.
bak bak sana bir şey.
yirmi senedir niye veriyorsun o zaman?
Bak bir dakika dur.
He.
Emekli bak emekli otobüsler otobüsler bedava olmasın, emekli dışarı çıkamayacak be.
Ya sen
Daha ne be? Daha ne istiyorsunuz ya?
Abi o zaman niye veriyorsunuz? Ben onu anlatmıyorum, anlamıyorum.
abi kim veriyor?
Kim veriyor be? Kim veriyor?
Sen diyorsun ki ben vermiyorum.
Sen veriyorsun işte. Sen veriyorsun.
Sen şikayetçisin ve sen geliyorsun diyorsun ki ben yine vereceğim diyorsun.
Sen veriyorsun.
O zaman de ki ben memnunum de, vereceğim de.
Hala geliyorsun balıklara bak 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 diyorsun be.
Ya yani şimdi sen kendinden memnun musun?
Abi kamuoyu araştırmaları ama öyle göstermiyor. E, kamuoyu araştırmaları.
Hayatından memnun musun?
Yok memnun değilim ben.
Yine o zaman gidiyorsun sandıkta diyorum ben yine vereceğim.
Abi ama kamuoyu araştırma öyle E, ben de düşüyorum gençlere abicim, gençlere düşüyorum.
Ya gençleri düşün, gençleri. Kendin gitmişsin. Ya gençleri düşüneceksen sen de gideceksin ki kardeşim diyor ki adalet kim dese odur.
Kime verelim abi? He, kime verelim hadi söyle.
Ya niye aday yok? Biz Mansur Yavaş'ı kötü mü bildik?
Söyleyin abi. Yok iyi.
Ankara'ya dediler ki Kayserili adam gelecek dediler. Kime vereceğiz, kime vereceğiz? Y P G'li dediler, P K K'lı dediler Mansur Yavaş için. Şey dediler, ne oldu? Adam gibi adam çıktı.
Demek ki herkes gökten inip de Recep Tayyip Erdoğan gibi değil. Herkes anasını karnından mı öğrenmiş bu işi? Sen böyle düşünürsen, dersen ki ya ben başka lider tanımam, kurban olurum ben Mustafa Kemal Atatürk'e.
yirmi seneden şey olmadı mı?
Menderes'e kurban olurum, Özal'a kurban olurum. O zaman Aynı şey olmadı mı?
yirmi senede mahvetmedi mi?
Beyninle gidersen, sen bu beyninle gidersen ben memleketten şikayetçiyim.
Nereye geldi ülke?
Suriyeliler yüzünden ben işten çıkarıldım, can güvenliğim yok diyesen, ama seçim oldu mu diyorsun, ben gidip basarım diyorsun.
Ee, daha ne istiyorsun? Daha ne AK Parti
Basma o zaman, basma. Boş kullan. Boş kullan ki adalet yerini bulsun. Sen de şuranın içine gelsin. Sen boş konuşuyorsun. O zaman de ki şu heykelin üstüne çık, Atatürk'ün alnından öp. Öp onu.
Niye artık böyle de AK Parti mi istiyorsun sen? Yazıklar olsun sana.
Ben de yazıklar olsun. Yemin ediyorum yazıklar olsun sana.
Burada ben çatlıyorum git ya.
Yazıklar olsun.
Hayır, lütfen birbirimize dokunmayalım öyle.
Yazıklar olsun.
Hayır.
Tabii günümüz koşullarında e, ekonomik sıkıntılar var. Bunları e, inkar edemeyiz. Ama mevcut hükümetin de yirmi yılda bu ülkeye ne kadar e, hizmet ettiğini de görmezden gelemeyiz. Her şeyi bu hükümet yaptı. Bugünlere onlar getirdi ve yine onlar düzeltecek. Biz onları desteklemeye devam edeceğiz.
<laughs> Ben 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 katılmıyorum.
Teşekkür ederim.
İroni mi yaptın?
Yok, ironi yapmıyorum. Ben katılmıyorum.
Hı hı.
Ben şu an hukuk fakültesinde okuyorum.
Hı hı.
Ee, ben buraya ilk Ankara'da hukuk fakültesi kazandığımda geldiğimde ne yurtta kalabildim, ne bir şey de yapabildim. Ee, dışarıda kaldım. Ee, Mansur Yavaş sayesinde yurtlara gelebildim. Mansur Yavaş olmasaydı şu an bir ay dışarıda kalacaktım. Belki bir, bir ay okumayacaktım, başka yere gidecektim. Ee, o yüzden e, ülkeye artık yirmi yılda çok yirmi yıl olmuş. Ben daha doğmadığım zamanlar öncesinde yağ kuyruğu vardı, şu kuyruk vardı yerine şu an ne olduğunu düşünmemiz lazım. Ee, şu, şunu söylemek istiyorum. Ee, eskiden yağ kuyruğu varmış. İnsanlarda en azından yağ alacak para varmış ki kuyruğa girebiliyorlarmış. Şu an gitseniz belediye ekmek fırınlarında ekmek ekmek kuyrukları var. Yani iki bin ikide bahsedilen şey iki bin yirmi ikideyiz şu an. Yani yirmi... Ben neyse ben daha fazla bir şey demek istemiyorum.
Kamera görünmek, görünmesek daha iyi olur. Şöyle bir durum var. iki bin bir yılında, iki bin iki yılında seçim oldu biliyorsunuz. Erdoğan geldi iktidara. Nasıl bu halk ona oy verdiyse ekonomik krizle geldi. Şimdi ekonomik krizle gitmesi gerekiyor. Yani açıkçası ona hala oy vermeye devam edenler, onu destekleyenler benim gözümde Türkiye'nin menfaatini değil, Erdoğan'ın menfaatini düşünenlerdir. Ben bunu herkese söylüyorum. Diyeceğim şey de bu. Teşekkür ederim.